Merhaba sevgili öğrencilerim. Bu videomuzda hayat bilgisi dersimizi işleyeceğiz. Konumuz oyun araçlarında güvenlik. Düşünelim bölümüyle dersimize başlıyorum çocuklar. Nerelerde oyun oynuyorsunuz? Anlatınız. Evet, bu soruyu cevaplayalım. Nerelerde oyun oynarız? Evimizin bahçesinde, sokağımızda, evimize yakın bir park varsa oraya gideriz. Okulumuzun bahçesinde yine oyunlar oynarız. Sizler de bu soruda oyun oynadığınız yerleri söyleyebilirsiniz. İnceleyelim bölümüyle devam edelim. Görselleri inceleyiniz, güvenli olmayan oyun araçlarını söyleyiniz. Görsellere baktığımızda çocuklar, bakın burada iki tane salıncak var. Bu salıncağın bu tarafındaki zincir kopmuş. Bu güvenli değil. Dolayısıyla biz böyle bir parka geldiğimizde hiçbir şekilde bu oyun aracıyla oynam- oynamayacağız. Çünkü zarar görebiliriz. Sağlam olan, güvenli olan oyun araçlarını tercih edeceğiz. Aşağıya baktığımızda da yine bu kaydırakta bir sorun olduğunu görüyoruz. Sorunlu çocuklar park araçlarına, oyun araçlarına binmeyeceğiz. Bunlar bize zarar verebilir. Okulumuzun bahçesi veya çocuk parkları güvenli oyun alanlarıdır. Çocuk parklarındaki oyun araçlarını kullanmadan önce kontrol etmeliyiz. Bu araçları pek çok kişi kullandığı için zamanla yıpranmış ve bozulmuş olabilir. Güvenliğimiz için oyun araçlarımızı kullanmadan önce kontrol etmeliyiz. Güvenli değilse kullanmamalıyız. Tehlikeli alanlara kaçan oyun araçlarımızın peşinden gitmemeliyiz. Bisiklet, paten, kaykay ve kızak gibi araçları kullanırken kask, dizlik, dirseklik gibi koruyucu araçlar kullanmalıyız. Bisiklet ve paten gibi araçları kullanırken fazla hız yapmamalıyız demiş kitabımız. Bize çok güzel öğütler vermiş çocuklar kitabımız. Gördüğünüz gibi yukarıda bir oyun alanı var. Burası bir park. Çocuklar böyle bir parka geldiğimizde muhtemelen neşeli bir şekilde bu oyun araçlarına hücum ediyoruz. Ancak araçları kullanmadan önce şöyle bir göz gezdirmemiz gerekir. Acaba araçlarda bir hasar var mı? Kullanılmayacak bir durumu var mı? Ya da kullanıl-, kullanılmasına engel bir durum var mı? Bunu kontrol ettikten sonra bu araçları kullanırsak sağlığımız ve güvenliğimiz için daha doğru hareket etmiş oluruz çocuklar. Çünkü bu oyun araçlarını herkes kullanıyor. Görevliler sık sık kontrol ediyorlar ancak gözden kaçmış olabilir, herhangi bir sıkıntı olmuş olabilir ya da siz bilmeden önce bu araçlar bozulmuş olabilir, fark edilmemiş olabilir. O yüzden mutlaka bindiğiniz aracı öncelikle kontrol edin. E, sağlamsa, sağlam olduğunu görmüşseniz o şekilde sizler de kullanabilirsiniz. Ancak e, herhangi bir bozul-, bozuk bir durumu varsa, arızalıysa yine de binmek e, doğru bir davranış olmaz çocuklar.
Oyun alanı güvenli bir oyun alanı. Burası park. Muhtemelen sizler de annenizin, babanızın gözetiminde buralara gidiyorsunuz. Yine okul bahçemiz de güvenli bir alandır çocuklar. Orada da oyunlar oynayabiliriz. Ancak bunun dışında e, ailemizin izin vermediği, güvenli olmayan yerlere gizli saklı bir şekilde ya da habersiz bir şekilde gitmeyeceğiz. Çünkü bizim için farklı tehlikeler ortaya çıkabilir. Bize zarar vermek isteyen insanlar olabilir çocuklar. Ya da zarar vermek isteyen insanlar olmaz ama bulunduğumuz bölge oyuna uygun olmadığı için bizler zarar görebiliriz. Geçen sene anlatmıştık. Özellikle inşaat alanları, güvensiz sokaklar bizim için sakıncalı olabilir. Buralara gitmeyecektik. Mutlaka annemizin, babamızın izin verdiği alanlarda oyunlar oynayacaktık. Yine oyun araçlarını kullanırken biliyorum ki birçoğunuz bisiklet kullanıyorsunuz. Bisiklette çocuklar kask çok önemli. Mutlaka kask takalım. Dizlik, dirseklik kullanmaya çalışalım. Yine farklı güvenlik önlemleri var. Onları da alırsak e, sağlıklı bir şekilde e, oyun aracımızla oynayabiliriz. Bisikletimizi kullanabiliriz. Yine patende de benzer e, koruyucu başlıklar ve dizlikler, dirseklikler kullanmalıyız. Bu bizim sağlığımız için. Düştüğümüz zaman çocuklar eklem yerlerinden genellikle zarar görüyor çocuklar. Neresidir eklem yerleri? Kol dirseğimiz, bacağımız, dizimiz, kafamız, bu yerlerimiz bizim e, ilk darbe alacak yerler. Buraları korumaya yönelik burada da saydığı gibi işte kask, dizlik ve dirseklikler var. Bunları alırsak e, kaza yapsak bile ufak sıyrıklarla, ufak e, yaralanmalarla atlatabiliriz. O yüzden mutlaka kullanmaya çalışalım. Kask beni terletiyor, dizlik çok sıkıyor gibi şikayetler oluyor. Çocuklar, sizin güvenliğiniz için bunlar. Mutlaka kullanın. Aileniz almamışsa da onlara aldırın. Bu sizin güvenliğiniz için gerekli bir durum. Tabii hız yapmayacağız bisiklete. İzin verilmeyen yerlerde bisiklet sürmeyeceğiz. on bir yaşından önce trafiğe çıkamazsınız bisikletle. Oyun bahçelerinde, kendi evinizin bahçesinde ya da sokağın tehlikesiz yerlerinde ailelerinizin izin verdiği alanlarda bisiklet kullanabilirsiniz. Bisiklet kullanacağız alanda iyi seçeceğiz. Yollarda bisiklet süremezsiniz çocuklar. Şu an yollar sizin için güvenli değil. Ve sizler daha küçüksünüz, dediğim gibi on bir yaşından önce trafiğe çıkamazsınız. Yasak. Evet, bu şekilde e, güvenli bir şekilde oyun oynayabiliriz çocuklar. Bu konu önemli çünkü çocuklar sık sık güvensiz bölgelere, güvensiz yerlere gidebiliyor. Buralarda başlarına e, kötü şeyler gelebiliyor. Hem yabancı kişiler tarafından hem de dediğim gibi e, oyun araçları yüzünden e, başınıza kötü şeyler gelebilir. Böyle yerlerden uzak durmaya çalışalım. Mutlaka mutlaka ailemizin bize gösterdiği, öğretmenimizin bize tavsiye ettiği yerlerde güvenli bir şekilde oynayalım çocuk. Evet, etkinliklerimizi yaparak konumuza devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerde verilen boşlukları uygun sözcüklerle tamamlayınız. Evet, her zaman olduğu gibi boşluk doldurma. Buradaki kelimeleri boşluklara koyuyoruz çocuklar.
Kaykay kullanıyorsak dirseklik, kask ve dizlik takmalıyız. Oyun araçlarını kullanırken tehlikeli hareketler yapmamalıyız. Parklarda oyuncaklara zarar vermemeliyiz. Bisiklet sürerken hız yapmamalıyız. Oyun alanı dışına çıkan topun peşinden gitmemeliyiz. Evet, bu da çok tehlikeli. Okulda da bazen oluyor. Teneffüslerde top e, okul bahçesinden dışarı kaçabiliyor ve yola gidebiliyor. Hemen koşarak e, çocuklar topun peşinden yola ya da tehlikeli bir alana koşmayacağız, gitmeyeceğiz. E, topun patlayıp patlamaması sizin hayatınızdan daha önemli değil. Mutlaka önce güvenliğimizi sağlayacağız. Daha sonra da e, topumuzu tabii ki alabiliriz. Okuldaysak özellikle nöbetçi öğretmenimize, kendi öğretmenimize haber vermeden okul bahçesini terk etmeyelim çocuklar. Çok sakıncalı. Bisiklet kullanırken güvenliğiniz için kullanmanız gereken malzemeleri yuvarlak içine alınız demiş kitabımız. Evet, kask, dizlik, dirseklik, bunları yuvarlak içine alıyoruz çocuklar. Tabii spor ayakkabısı istiyorsanız giyebilirsiniz. Böyle bir yelek istiyorsanız onu da giyebilirsiniz. Ancak güvenlik deyince kask, dizlik, dirseklik, bir de bisikletin gidon tarafını güzel tutabilmek için yine elinize de eldiven giyebilirsiniz. Değerlendirelim. Güvenli oyun alanları nerelerdir anlatınız. Evet, güvenli oyun alanları, oyun parkları, okulumuzun bahçesi, yine evimizin bahçesidir. Bunun dışında da ailemizin tavsiye ettiği yerler güvenli oyun alanlarıdır. Buralarda oyun oynamalıyız çocuklar. Evet, dersimiz burada sona erdi. Hepinize kolay gelsin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.